Herkese merhaba sevgili dostlarım. 25 Kasım Perşembe Şanlıurfa Hipodromu'ndan 7 koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gece yarışlarında tek altılı ganyan mevcut ve İzmir Hipodromu'ndaki olduğu gibi tek altılı ganyan tahminlerini sizlere paylaşacağız sevgili dostlarımız ve bugün için ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Tabii ki sizlerin de kuponlarınızı eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Bizler de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız ve ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım ve geçiyorum ikinci koşu Handikap 13 mücadele 3 yaşlı Arapların birincilik mücadelesiyle sonuçlanacak ve burada ilk olarak 5 numaralı Class Apprentice ile mutlaka kuponlarda bulunmalı. Rakiphanesinde ise 3 numaralı Turnalı Reis bir diğer birincilik mücadelesinde pay olacağını düşündüğümüz safkan konumunda ve bu ikinin dışına ise 1 numaralı Musti Can Ferit Yardımcı ile ihmal edilmeyecek son yarışındaki ikinciliğiyle mutlaka kuponlarda bulunmalı ve sıralamamız 5, 3 ve 1 numaralı safkanın ardından koşunun sürprizlerini 11 numaralı Oğlum Tuna ve 7 numaralı Tarumar'dan bekleyebilirsiniz diyorum. Günün 3. koşusu dişi 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pistteki mücadelesinde ilk olarak 12 numaralı Superstar'a ilk şanslı safkan, rakiphanesinde ise 9 numaralı Paradiso oldu Menderes Avşar'la ve bu ikilinin dışına koşu çıkacaksa eğer geniş kupon oynayanlar 4 numaralı Düşlem ve 5 numaralı Ginza Tower'dan koşunun sürprizlerini bekleyebilirler diyoruz ve sıralamamız 12, 9, çizgi 4 ve 5. Günün 4. koşusu handikap 16 3 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kum pistteki birincilik mücadelesinde 9 numaralı Kedim. Sondan 3. yarışı çok güzeldi, muazzamdı doğru kusak. Bugün için ilk şanslı safkan bu tip mesafelerde eğer o yarışını yansıtacaksa mutlaka kuponlarda bulunmalı, ahır problemleri giderildiyse eğer. Rakip hanesinde ise 7 numaralı ismi Han oldu ve bu ikinin dışına 8 numaralı Amigdala koşunun sürprizini yapabilecek kapasitede, hatta 10 numaralı Horasan son yarışındaki üçüncülüğünü çok beğenmiştim bu safkanın ve bu 4 safkanın sıralamasında 9, 7, 8 ve 10 numaralı safkanları bu koşu için yeterli bulduk sevgili dostlarımıza. Geçiyorum. Günün 5. koşusu 4 ve yukarı Arapların 2100 metre kum pistteki birincilik mücadelesinde 9 numaralı, evet bakıyorum 9 numaralı Tongarhan koşuyu kazanmaya yakın bir isim. Rakiphanesinde ise iç kulvardan çıkma avantajıyla 4 numaralı Özelberk oldu ve bu ikilinin kötü koşması halinde son yarışındaki ikinciliğini çok beğenmiştim. Kır erkek 6 numaralı Son Mahsul oldu ve 9, 4 ve 6 sıralamasını önereceğiz sizlere sevgili dostlarımıza. Geçiyorum. Ardından günün 6. koşusu dişi bir diğer 2 yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi. Evet bakıyorum 7 numaralı Germuş kızı son iki yarışı 2'de 2 yapmıştı. İkincilikler zincirini bu koşuda kıracağını düşünüyorum. Maiden'den çıkmaya yakın bir isim 7 numaralı Germuş kızı. Günün bankosudur sevgili dostlarımız.
Günün kapanış mücadelesi 3 yaşlı İngilizlerin 1800 metre kum pistteki birincilik mücadelesinde ilk olarak 5 numaralı King Toprak ilk şansı safkan. Rakip hanesinde 3 numaralı Baba Sergen takip bir safkanımız bu koşuda da sürprize imza atabilir. Rakip hanesinde ise son olarak 12 numaralı Summer Solo Ferit Yardımcı ile ihmal edilmeyecek bir diğer Hadeoğlu Ekürüsü temsilcisi 12 numaralı Summer Solo. Sıralamamız 5, 3 ve 12. Bugünkü Urfa değerlendirmelerimiz bu kadar sevgili dostlarımız. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.